Merhaba arkadaşlar, ben Bartu. Bugün birlikte bizim köydeki hayvanları tanıtıyorum. Evet arkadaşlar, başlamadan önce kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, başladık. Evet arkadaşlar.
Aa, benim canım yavrum, canım canım canım.
Evet, buradaki burada bir kedimiz var. Evet, kedimizi gösteriyorum. Bu bizim bir kedimiz. Adını yorumlarda adı ne olsun diye koyabilirsiniz adını. Yorumlara yazın sadece. Hayır, tokatçı başka. Neyse, eskiden bizim tokatçı bir kedimiz vardı. Her her şeye tokat atıyordu. Ama o öldü. Öldü.
Öldü mü?
Evet, öldü. Evet, burada da başka bir burada da başka bir hayvanımız.
Bartu versene az. Az bir dakika, az ver az.
Evet, bu Kıtmir. Kıtmir oluş gel. Bakın bu da Kıtmir. Yeni al iki iki tane köpeğimiz vardı. Bir tanesi Paşa adlı. Ama Paşa gitti bakamadığımız için. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada da ee, burada da başka bir kedimiz var. Evet, hemen kedimizi gösteriyorum. Bakın bu da Aa, kaçtı arkadaşlar yani. Evet, ama kedimiz böyle. Böyle bir kedimiz var. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, böyle bir kedimiz var. Gördüyseniz.
Arkadaşlarını da göster.
Evet arkadaşlar, adı Beşiktaş.
Arkadaşlar.
O, o kedinin adı. Evet, bizim bir tane daha kedimiz, bir tane daha kedimiz var benim. Bizim. Ee, nerede bilmiyorum ama on, diğer kedinin adı Gri. Gri adı. Ee, işte Gri onun adı.
Elif.
Başka başka e, hayvanlarımız var. Benim e, tamam. Açta hemen bir dakika.
Ulan kedi tepmeyi vurdun mu bir yanına gidersin ha.
Evet.
Sinan uğraşamam ben.
<laughs> Evet arkadaş. Baba, babaannem de.
Yere düşmüş.
Ya tamam, kaldırırım. Neyse arkadaşlar. Burada da e, ineklerimiz var. Yani komşumuzun inekleri. E, işte. Sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi biraz burada da e, bir dakika. Burada da <laughs> arkadaşlar burada da tavuklarımız var. Arkadaşlar bir dakika. Şu tavuk. Şşt, pist, geç. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Kıtmiyes usludur. Evet arkadaşlar, iş, iş yapıyorum burada.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir dakika. Gel gel. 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 Arkadaşlar tavuğu kovacağım da. Şuradan gel gel.
Bak sen ne yapıyorsun?
Tavuğu kovacağım.
Yumurtalayacak belki.
Yumurtladı zaten.
Ya nereden biliyorsun onun yumurtladığını?
İki gündür burada.
İki gündür de olsa çürük o zaman o.
Külük derken.
Yumurta yani yavruları olacak.
Aa arkadaşlar bizim yavrularımız olacak.
Senin değil, onun yavruları.
Yavru, yavru.
Sen yumurtlamayacağın için.
Ya anne. Arkadaşlar. Aldırış etmeyin neyse.
Horozu ziyaret et.
Onları, onları ziyaret ettik. Evet arkadaşlar. Dut, bizim orada dutlar oldu. Dutlar oldu. Erikler de oldu. Evet arkadaşlar biraz biraz dışarıda bir bir iki tane sevdiğim bir köpek var. Hemen gidiyoruz. Annem izin vermediği için gidemiyoruz. Ee, arkadaşlar neyse. Arkadaşlar bir sonraki eğer ki bu bu video üç bin gelirse köyüm köy evime tanıtacağım. Burada. Evet, evet arkadaşlar. Hadi hadi görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma yeniden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.